Evet, şimdi size e, bilgisayarımıza Windows işletim sistemini nasıl kurarız, E, en kolay şekliyle onu göstereceğim. Öncelikli olarak e, kurulum için ben U S B hard disk, flash belleğe nazaran U S B hard diski öneriyorum. Çünkü daha hızlı bir şekilde hem Windows setup dosyaları için yüklenebiliyor hem de kurulum esnasında daha kolaylık sağlıyor. Şimdi öncelikli olarak bir flash bellek veya U S B hard disk, taşınabilir hard diske ihtiyacımız var. Onun dışında Rufus adlı bir programı öneriyorum. Bu indireceğimiz Windows işletim sistemine e, ait dosyaları yazdırmak için onu peki nereden indirebiliriz? Benim en çok, yani bu aralar kullandığım e, şöyle bir site var. Arşiv nokta org adlı bir site. Buradan e, yani arama kısmına istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela Win, yani Windows mesela ne diyelim on diyoruz. Enter'a bastığımız zaman e, zaten mesela Windows on Original, Tiny, işte farklı farklı dillerde bir sürü şey çıkıyor. İşletim sistemleri çıkıyor. Ee, örneğin bir tanesini indirelim. X altmış dört, X seksen altı ibaresi ne demek istedi? X seksen altı otuz iki bit işletim sistemi. X altmış dört altmış dört bit işletim sistemi. dört gigabayt altı otuz iki bit yani dört gigabayt RAM üzeri genelde altmış dört bit oluyor. Zaten otuz iki bit çok eskilerde kaldı. Artık genelde altmış dört bit işletim sistemleri kullanılıyor. Burada X seksen altı dediği o oluyor. X altmış dört bize lazım olan. Burada I S O image diyor mesela. Buradan bastığımız an dosya hemen inmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere. Klasörün içinde muhtemelen ikisi de var. Zaten burada açıklama şey. Yani indirmesi gayet basit bir yer. Bunu iptal edeyim. Ben de hazır kullanmış olan. Şimdi dosyamızı indirdik. Benim zaten kayıtlı programlarım vardı. Oradan kullanacağım. Rufus. Önemli olan bu. Rufus. Mesela gezginlerden indirebilirsiniz. Yani güvenilir bir site burası da. Buradan indirdiğimiz an zaten ben de inmiş, hazırlanmış, inmiş hali vardı. Şu şekilde. Hemen açalım şöyle. <clears throat> Evet. Burada herhangi bir disk gözükmüyor. Bu önemli bir nokta. Çünkü niye ben U S B sabit sürücü kullanıyorum. Bunu tıkladığım an gelecek. Evet. bir terabaytlık taşınabilir hard diskim geldi buraya.
Burada da hemen ön yük I S O yansıtı diyor zaten direkt. İşletim sistemleri adlı klasörümün altına ben indirdiğim Windows programlarını, I S O dosyalarını eklemiştim. Yani o siteden indirmiştim ben de. Herhangi bir yerden değil. Mesela sekiz nokta bir Pro. Bunu hemen veya Windows on vardı bende. on bir x altmış dört diyor. Ee, heh, Windows on x altmış dört, altmış dört bit hemen gördüğünüz gibi. Şimdi önemli bir nokta da disk bölümü düzeni. M B R dedi, daha eski BIOS kullanan anakartlar için e, kullanılıyor. Bu disk bölüm düzeni genelde şu son model bilgisayarlarda veya yeni bilgisayarlarda G P T e, dosya düzeniyle e, I S O dosyasını yazdıracağız. Sabit sürücümüze veya flash belleğimize ne kullanıyorsak. Geri kalanlarında çok yani bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Başlat diyoruz. Zaten uyarı veriyor. Buna dikkat edin. Hani olur olmadık kendi hard diskinizi falan veya silmek istemediğiniz bir hard diski seçmeyin. Tamam diyoruz. Yani gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde yazıyor. Eğer bu U S B bellek olsaydı çok çok daha uzun süreler bekleyecektik. Ee, yani şimdi birazdan bitecek muhtemelen bu. Hem kurulum esnasında da U S B hard disk ile kurulum yapmayı öneriyorum. Hem hatalar azalıyor hem de daha hızlı kuruyoruz. Yani herkeste tabii U S B hard disk veya taşınabilir hard disk olmayabilir. U S B bellekte de işimizi görüyoruz. Onda da en azından bir sekiz veya on altı gigabaytlık hızlı bir flash bellek olursa işlerimiz daha kolay, hızlı ve sorunsuz bir şekilde ilerler. Yani bir orijinal bir key'iniz yoksa internet üzerinde Windows Loader veya farklı isimlerle aratırsanız şey, yani crackleme diyeyim. O şekilde de en azından işinizi halledecek kadar bir işletim sistemi kurarsınız. Sonra evet, bitmek üzere. Evet. Dosyalarımız hemen. Evet, hazır dedi. Artık kapatabiliriz. Tık. Hemen dosyamızı. <clears throat> Hard diskimizin nasıl gözüktüğünü de size göstereyim.
Evet. Şu şekilde kurulmuş oldu. Yani bilgisayarımızı başlattığımızda e, U S B hard disk'ten boot etmeye ayarladığımız an anakarttan, yani e, kullandığınız bilgisayarın marka modeline göre değişmekle beraber e, U S B hard disk veya flash bellekten başlat seçeneği vardır. E, bu BIOS'larda olur genellerde veya bazı bilgisayarlarda açılış ekranı kısa yollarda da olabiliyor ama BIOS'tan ayarlamanız gerekiyor. BIOS'a girip U S B hard disk'ten başlat veya flash bellekten başlat seçeneğini bir defa başlatmanız yeterli oluyor. Zaten kurulum yaptıktan sonra sonra flash belleğinizi ve hard diskini çıkartırsınız. Tekrardan eski haline hard disk'ten başlat seçeneğini BIOS'tan düzeltirsiniz. Sonrasında hani şöyle bir hata olabilir. Hani bilgisayar restart yapmak istediğinde tekrardan U S B hard disk veya flash bellekten başlamak isterse tekrar bir daha kurulum ekranı çıkabilir. Bir daha bir daha aynı şeyleri yapmak zorunda kalırsınız. Bunlara gerek yok. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Ha, bir site daha, yani o gösterdiğim site işinize yarayabilir. Onun dışında iyi günler, kolay gelsin diyorum.